Bir malikanede arka arkaya yaşanan trajik ölümler. Olay yerindeki tuhaf bulgular. Karşı karşıya gelen aileler. Ortaya atılan sayısız suçlama ve inkar. Peki mutlu bir hayatı olan Rebecca Zahau'ya ne olmuştu? O gece malikanede neler yaşandı? İçinden çıkılmaz bir vakaya hazırlanın. Son yılların medyada en çok konuşulan dosyalarından biri sizlerle. on beş Mart bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumlu Rebecca Zahau, Burmalı bir göçmendi. Ailesi tarafından Protestan olarak yetiştirilmişti. Rebecca doğduğu Burma topraklarından önce Nepal'e, sonra da Almanya'ya taşındı. iki bin bir yılında ise ailesinin bir bölümüyle Amerika Birleşik Devletleri'ne göçtü. Bir ablası, iki de kendinden daha küçük kız kardeşi vardı. Küçük kız kardeşlerden Snowham Almanya'da yaşarken en küçüğü Zina, Rebecca gibi hayatını Amerika'da sürdürüyordu. Rebecca Amerika'ya göçtükten bir yıl sonra eski bir hemşirelik öğrencisi Neil Nalepa ile evlendi. Kadın aynı zamanda göz teknisyeni olarak çalışıyordu. Rebecca iki bin sekiz yılında yirmi dokuz yaşındayken Medicis isimli New Jersey'li büyük bir medikal kozmetik şirketinin C E O'su olan elli bir yaşındaki Jonah Shacknai ile tanıştı. İkili Rebecca hala Neil Nalepa ile evliyken ilişki yaşamaya başladılar. Jonah çok ciddi bir servete sahipti. Daha önce iki kez evlilik yapmıştı. İlk evliliğinden iki çocuğu vardı. İkinci evliliği ise iki bin beş yılında ona güzel bir oğul verdi. Max Shacknai. Daha sonra Jonah ikinci karısından da boşanmış, sonrasında Rebecca ile tanışarak onunla bir ilişkiye yelken açmıştı. Aralarındaki yirmi iki yaşlık farka rağmen Rebecca ile Jonah'ın ilişkisi zamanla çok daha kuvvetlendi. Kadın çok zengin bir hayata da geçiş yapmıştı. İstediği kıyafeti satın alabiliyor, istediği arabalara binebiliyor, istediği lüks restoranlarda yemek yiyebiliyordu. iki bin on Aralık ayında tamamen çalışmayı bıraktı ve sevgilisinin imkanlarıyla rahat bir yaşamın tadını çıkarmaya devam etti. Bu sırada hala Neil Nalepa ile evliliği devam ediyordu. Nalepa ile Şubat iki bin on birde boşandılar. Yani Rebecca'nın Jonah Shacknai ile birlikteliği başka biriyle evliyken neredeyse üç yıl sürmüştü.
Jonah'ın tüm ülkede birçok lüks evi ve malikanesi vardı. Rebecca haftalık programına göre sık sık bu farklı lokasyonları kullanıyordu. on bir Temmuz iki bin on bir günü Rebecca, kız kardeşi Zina ve Jonah'ın altı yaşındaki oğlu Max'le Coronado, Kaliforniya'da bulunan Spreckels malikanesinde kalıyordu. Burası yazlık olarak kullanılan oldukça büyük bir evdi. Jonah o gün bir iş seyahatindeydi. Onun yokluğunda Rebecca, Zina ve Max'e göz kulak oluyordu. Ama o gün korkunç bir şey oldu. Max, scooter'ıyla oynarken sebebi bilinmeyen bir şekilde en üst kattaki korkuluklardan aşağıya düşüp önce alt kattaki trabzanlara çarptı, sonra da yüzüstü yere çakıldı. Tavandaki avize de olduğu gibi zemine düşmüştü. Rebecca o sırada tuvaletteydi ve Max'i dakikalar sonra buldu. Çocuk tepki vermiyor ve nefes almıyordu. Rebecca Max'e kalp masajı uygularken Zina hemen dokuz yüz on bir aradı. Çocuk eve gelen ambulansla birlikte hızla hastaneye kaldırıldı. Omuriliğinde ve yüz kemiklerinde ciddi bir hasar vardı. Bu durum nefes alma performansını azami derecede etkiliyordu. Jonah olayı öğrendikten sonra yıkıldı. Ayrıca Rebecca'ya da çok kızdı. Onu sorumsuzlukla suçladı. Max cerrahların tüm çabasına rağmen yaşam savaşını kaybetti ve kazadan beş gün sonra on altı Temmuz'da beyin hasarı ve oksijen yetmezliğinden öldü. Olayı araştıran yetkililer Max'in ölümünün bir kaza olduğuna karar verdiler. Skuter'a binerken aşağıya düştüğünü düşünüyorlardı. Ancak otopsiden önce çocuğu muayene eden bir travma doktoru düşüşten kaynaklanan yaralanmaların kalp durması ve beyin hasarıyla uyumlu olmadığına inandığını polise bildirmişti. Doktor Max'in ölmeden önce boğulmuş olabileceğini öne sürmüştü. Max'in ölümü ciddi bir trajediydi. Ancak çocuğun hastanede geçirdiği beş gün içerisinde gerçekleşen başka korkunç olaylar bu trajedinin boyutunu arşa çıkaracaktı. on iki Temmuz'da, yani Max'in kaza geçirdiği günün ertesi, Rebecca kardeşi Zina'yı Missouri'deki aile evine dönebilmesi için havaalanına bıraktı. Memphis'te yaşayan Jonah'ın kardeşi Adam Shacknai ise olayı duyar duymaz uçakla Coronado şehrine geldi. Adamı Rebecca havalimanından aldı. Rebecca, Jonah ve Adam önce Max'i hastanede ziyaret etti. O günün akşamı ise başka bir arkadaşlarıyla akşam yemeği yediler. Yemek sonrası Rebecca ve Adam Spreckels malikanesine döndü. Jonah ise boşanmış olduğu Max'in annesi Dina Romano'yla o gece hastanede oğluyla kalacaktı. Adam ve Rebecca'nın malikaneye döndükten sonra ne yaptığı bilinmiyordu. Ancak komşuların söylediğine göre evden günün erken saatlerine kadar yüksek bir müzik sesi duyulmuştu.
on üç Temmuz saat sabah altı kırk beş sularında dokuz yüz on bir operatörü Adam Shacknai'dan bir arama aldı. Adamın söylediğine göre Rebecca, malikanenin bahçesine bakan bir balkonda hem ayak bilekleri hem de elleri arkadan bağlı bir şekilde boynundan bir iple asılı duruyordu. Kadın çıplaktı. Daha sonra kardeşi Jonah'a bir mesaj atarak durumu bildirdi. Adam, ekipler olay yerine gelip inceleme yapmadan Rebecca'nın ipini keserek onu bahçeye indirdi. Daha sonra bunu can kurtarma müdahalesinde bulunmak için yaptığını söylemişti. Yetkililer malikaneye geldiğinde kadını çimlerin üzerinde elleri ve ayakları arkadan bağlı şekilde buldular. Kafasına ve boynuna uzun kollu mavi bir tişört sarılmıştı. Tişörtün kolları kadının ağzına tıkıştırılmıştı. Eve gelen sağlık görevlileri Rebecca'yı hayata döndürmek için çaba sarf ettiler ancak işe yaramadı. Kadının olay yerinde öldüğü açıklandı. Adli ekip toksikoloji raporu için cesetten bazı numuneler aldı. Olayın ilk etapta bir cinayet olduğu düşünüldü. Ancak hem Rebecca üzerinde hem de kadının asılı olduğu balkona çıkan odada başka bir D N A'ya rastlamadılar. Ev ve balkona bağlı oda araştırıldı. Rebecca'nın boynundaki ipin diğer ucu balkona açılan odada bulunan bir yatağın ayağına bağlanmıştı. Burada kayma düğüm ve kilit düğüm adı verilen özel düğümler kullanılmıştı. Halıda üzerinde kan örneği bulunmayan bir bıçak vardı. Ayrıca odanın kapısında siyah bir boyayla yazılmış bir not bulundu. Notta şöyle yazıyordu. She saved him. Can you save her? Yani bir kadının bir erkeği kurtardığından bahsediliyor, bakalım sen o kadını kurtarabilecek misin diye soruluyordu. Kapıdaki bu not olayı iyice ilginçleştiriyordu. Otopside Rebecca'nın balkondan aşağıya atladığı sırada hayatta olduğu, saat gece üç gibi öldüğü tespit edildi. Vücudunda herhangi bir yabancı madde bulunamamıştı. Kafasında dört kez darbe aldığına dair belirtiler vardı. iki Eylül iki bin on bir günü Rebecca'nın ölümünün intihar olduğuna hükmedildi. Yetkililere göre Rebecca, Max'in başına gelenlerden kendisini sorumlu tutmuştu. Kadın yıkılmıştı ve bu suçluluğa fazla dayanamamıştı. Önce kapıya bir intihar notu bıraktı. Sonra boynuna ipi geçirdi ve ipin ucunu vücudunu tutması için yatağın ayağına bağladı. Daha sonra kendi el ve ayak bileklerini bağlayarak kendini balkondan aşağıya bıraktı. Yetkililer bir insanın kendi el ve ayaklarını bağlayabileceğini kanıtlayan bir de video yayınladılar. Rebecca resim yapan da bir insandı. Evde bunun için boyaları vardı. Notu bu boyaları kullanarak yazmıştı. Boya fırçalarında ondan başkasının parmak izi yoktu.
İntihar açıklaması büyük bir olay yarattı ve bir dolu tartışmaya yol açtı. Yetkililerle Rebecca'nın ailesi ve avukatları karşı karşıya geldiler. Rebecca'nın ölümüyle ilgili spekülasyonlar ve karşılıklı sunulan argümanlar olayın hararetini arttırdı. Rebecca'nın ailesi onun kesinlikle intihar edecek biri olmadığını söylüyordu. Kadının eski kocası Neil Nalepa intiharın onun karakteriyle hiç örtüşmediğini dile getirdi. Aile bunun bir cinayet olduğunu ve özellikle o gün evde olan Adam'ın olaya karıştığını iddia ettiler. İntiharla uyuşmayan detayları gündeme getirdiler. Yetkililerin gösterdiği el ve ayak bağlama videosu kadının tişörtle gözlerini nasıl bağladığını açıklayamıyordu. Elleri bağlandıktan sonra bunu yapamazdı. Önceden gözlerini bağlasa bu sefer de görmeden ellerini bağlaması olanaksız olacaktı. El ve ayaklardaki iplerde çok profesyonel denizci düğümleri kullanılmıştı. Adam'ın bir tekne kaptanı olduğu biliniyordu. Otopside kadının başına darbe aldığı ortaya çıkmıştı. Aile bunun başkası tarafından yapıldığını düşünüyordu. Yetkililerse bunu kadının kendini balkondan atıp sallandığı sırada kafasını birkaç kez balkon duvarına çarpmasıyla açıklıyordu. Bu iddiayı kanıtlayacak canlandırmalar da sundular. Adli tıp danışmanı ise bir insanın balkondan atladıktan sonra kafasını dört kez çarpma ihtimalinin çok zayıf olduğunu belirtti. Ayrıca Rebecca'nın el ve kollarında ufak yaralar olduğu belirlenmişti. Yetkililer bunların Adam ipi kesip Rebecca'nın cesedi yere düşünce meydana gelmiş olduğunu belirttiler. Bazı uzmanlar ayrıca Rebecca'nın boynundaki boğulma izlerinin bir ip sebebiyle değil, ellerin kullanılması sonucu oluştuğunu iddia ettiler. Malikanenin duşlarından birinde küçük kan lekeleri ve biraz saç bulunduğu söyleniyordu. Ayrıca siyah bir çift eldiven ve tek bir lateks eldiven ele geçirilmişti. İddiaya göre yetkililer bunları dava dışı bulmuş ve incelememişti. Balkonda tek bir ayak izi bulunmuştu ve Rebecca'ya aitti. Ayrıca bu ayak izinin üstünde ve altında ayakkabı izleri tespit edilmişti. Sanki olaylar yaşanırken başka biri de balkondaydı. Yetkililer daha sonra bu izlerin dikkatsiz bir polise ait olabileceğini belirttiler. Kadının neden çıplak olduğu ise açıklanamıyordu. Rebecca gerçekten çıplak mı atlamıştı yoksa birileri kıyafetlerini çıkarıp almış mıydı bilinmiyordu. Kapıdaki not başka bir konuydu. Yetkililer bunu bir intihar notu olarak kabul etseler de bölge şerifine göre bu çok açık bir intihar notu sayılmazdı. Sanki birini suçlar gibi bir dil kullanılmıştı. Bunun Rebecca oğlunu kurtardı, bakalım sen onu kurtarabilecek misin anlamında Jonah'a yazıldığını düşünenler vardı. Rebecca'nın eski eşi notun onun tarafından yazılabileceğini düşünmediğini söylemişti. Kadının kız kardeşleri onun el yazısı olmadığını belirttiler. Kadının el ve parmaklarında siyah boyadan kalıntı yoktu.
Ayrıca yazının yazıldığı yükseklik Rebecca'nın boyundan daha yukarıdaydı. Notu daha uzun boylu biri yazmış gibi duruyordu. Rebecca'nın balkondan aşağıya atlama sahnesi birebir aynı materyallerle canlandırıldı. Aynı ağırlıktaki bir manken balkondan atıldığında ipin bağlı olduğu yatak bariz şekilde hareket ediyor ve ancak balkon girişine çarpınca duruyordu. Oysa olay yerindeki yatak yerinden kımıldamamıştı. Bu ancak üzerinde bir ağırlık olursa mümkün olabilirdi. Ya da biri üzerinde oturursa. Rebecca'nın cep telefonu kayıtları da araştırılmıştı. Kadın ablası Mary'e mesaj atmış ve Zina'nın sağ salim eve vardığını öğrenmişti. Akşam on kırk sekizde Rebecca'nın telefonuna Max'in annesinin ikiz kız kardeşi Nina Romano'dan bir mesaj gelmişti. Kadın malikaneye uğramak ve Max'in durumu hakkında konuşmak istediğini yazmıştı. Rebecca bu mesaja cevap vermemişti. Kadın saat gece on iki ellide telefonuna gelen bir sesli mesajı dinlemişti. Sonrasında mesaj silinmişti. O sebeple içeriğine ulaşılamadı. Daha sonra Jonah mesajı kendisinin hastanedeyken gönderdiğini ve Rebecca'ya Max'in durumunun kötüye gittiğini bildirdiğini açıklamıştı. Ayrıca saat gece üçte Rebecca'nın bilgisayarına girildiği tespit edilmişti. Bu saat Rebecca'nın öldüğü zaman dilimi olarak açıklanmıştı. Girişi kimin yaptığı bilinmiyordu. Kaynaklara göre olayın yaşandığı gece malikanenin komşularından biri bir proje için evinde röportaj veriyordu. Bu röportaj kaydı yapıldığı sırada arka taraftan az da olsa çığlık sesleri duyulduğu iddia edilmişti. İddiaya göre röportaj, komşu evdeki Rebecca'nın çığlıklarını kaydetmişti. Ancak bu kayıt hiçbir yerde yayınlanmadı veya paylaşılmadı. Doğruluğu kesinlik kazanmadı. Tüm bu detaylara bakarak Rebecca'nın ailesi kadının Adam Shacknai, Max'in annesi Dina Romano ve Dina'nın ikiz kız kardeşi Nina Romano tarafından öldürüldüğünü düşünüyorlardı. Onların teorisine göre Rebecca'ya öfkeli olan Dina ve Nina o gece malikaneye gelmiş, daha sonra Adam'ın da yardımıyla kadını öldürmüşler ve intihar gibi göstermişlerdi. Müziğin sesini açarak da kadının çığlıklarını gizlemeye çalışmışlardı. Sonrasında Adam sabah saatlerinde dokuz yüz on biri arayarak kadının cesedini bulduğunu bildirmişti. Bu planlı bir cinayetti, hatta belki de Jonah da kurgunun içerisindeydi. Olayın intihar olduğunu savunan yetkililerin yüzleştiği başka bir detay vardı. Suçluluk duygusuyla intihar eden bir kadın olay yerini neden cinayetmiş gibi tasarlayacaktı? Kendisini suçlayan bir insan neden arkasında başkalarını şüphe içinde bırakacak bir not yazıp ellerini ve ayaklarını bağlayarak ölüme giderdi? Bu kulağa hiç mantıklı gelmiyordu.
Suçluluktan intihar eden bir insan diğer insanları zan altında bırakacak bir olay yeri kurgusuna girişmezdi. Olaya intihar diyenlerse bu açıklamaya karşı tez olarak şunu sunuyorlardı. Birini öldürüp intihar gibi göstermek istiyorsanız kendinizi zan altında bırakacak şekilde kurbanın ellerini ve ayaklarını bağlayacak kadar aptal olmazsınız. Onlara göre Rebecca, Shacknai ve Romano ailelerini suçlu göstermek için böyle bir kurguyla canına kıymıştı. Rebecca Zahau'nun intihar ettiğine dair karar verilince savcılık tarafından Shacknai'lere karşı bir ceza davası açılmadı ve kimse yargılanmadı. Rebecca'nın ailesi ceza davası açılmayınca bu defa Adam Shacknai, Dina Romano ve Nina Romano'ya karşı tazminat davası açtı ve dosyadaki kanıtları mahkemeye sundu. Mahkeme jürisi iki bin on sekiz yılında aileyi haklı buldu ve Adam Shacknai'ın beş milyon dolar tazminat ödemesine hükmetti. Dina ve Nina Romano ise mahkemece suçsuz bulundu. Her iki taraf da günümüze kadar çeşitli televizyon, radyo ve podcast programlarına katılarak kendilerini savunmaya devam ettiler ve ediyorlar. Ben burada Max'in ölümüne odaklanarak olayda çoğu kişinin dile getirmediği yeni bir başlığı açmak istiyorum. Kaynaklara göre Max üst kattan skuterıyla en alt kata düşüyor. Ancak onunla birlikte tavanda asılı duran avize de zemine düşmüş halde bulunuyor. Son derece yüksek ağırlıkları taşıyabilen bir zincirdeki avizeyi yere düşürebilmeniz için ya avizeye yeni bir ağırlık eklemeniz ya da zinciri koparmanız veya kesmeniz gerekir. Yetkililer Max'in ikinci kattan daha alçakta sarkan avizenin üzerine skuterıyla düştüğünü ve onunla beraber zemine çakıldıklarını iddia etseler de olay farklı şekilde yaşanmış olabilir. Düşüşteki yaralanma şekli avize teorisine ne kadar uyuyordu? Çocuğun kasıtlı olarak aşağıya atılıp kaza süsü verilme ihtimali olabilir miydi? Rebecca ve Max'in ilişkileri sıcak mıydı? Yoksa kadın Max'i sevmiyor ve onu Jonah'la aralarındaki küçük bir engel olarak mı görüyordu? Ablası böyle büyük bir travma yaşarken kardeşi Zina neden onu yalnız bırakıp sanki kaçar gibi apar topar evine dönmüştü ya da gönderilmişti? Normal bir insan kardeşini böyle bir zamanda tek başına bırakır mıydı? Bu soruların cevapları da tam olarak net değil. Max Shacknai'ın ölümü de en az Rebecca'nınki kadar şüpheli. Rebecca Zahau intihar mı etmişti yoksa öldürülmüş müydü? Jonah olayın kapanması ve ailesinin korunması için yetkililere para mı vermişti? Max'in ölümü gerçekten kaza mıydı? Ortaya atılan iddialar, karşılıklı deliller ve çılgın teorilerle son zamanların en çarpık ve karmaşık olaylarından biriyle karşılaştığımız kesin. Kesin olan başka bir şeyse davanın bir intihar olarak kayıtlara geçip kapanmış olması. Siz de bu hayli ilginç ve tüyler ürpertici vaka hakkında düşüncelerinizi mutlaka yorumlara yazın.